Sus, videodasın şu anda.
Akdeniz akşamları bu işte gülüm.
Bak deniz kaplumbağası üreme sahasıymış ya. Tabela var.
Bu şimdi öldü.
Deniz kaplumbağası üreme sahasıymış.
Onun mu, onun mu başını çekelim fotoğraf?
Buraya yazın gelmeliyiz aslında da. Geldiğimiz zamanı bak.
Abi millet gider Mersin'e, biz her zaman gideriz tersine.
Efendim.
Vedat, bu, burası mı?
Bak.
Buraya gel.
Ne için bunu?
Ben mi?
Evet. Ne için bunu? Nereye gitmek
Sen videoyu mu alıyorsun?
Hayır. Ben fotoğraf çekeceğim.
Eser gelsin buraya.
Hayır, öyle iyi.
Oğlum buraya gelecekmişsin.
He.
Ama yeter gidelim.
Dalganın sesinden duyulmuyor ki.
Abi kim kimin yanına gidecek?
Oğlum yeter yanına git. Çabuk oğlum ya.
Adana. Erol şunu indir ya.
Ya bir sus.
Kırmızı yanım oradan kırmızı.
Yandı yandı çabuk.
Harbi alıp gidermiş böyle gel. Tamam çekti galiba. Dur bir dakika çekecek.
Dalga geliyor.
Tamam çek yeter.
Oğlum hiç teknaşör bizi bakmıyor lan.
Bakmıyor bak. Salak. Niye bu amına koydum bu ne ya?
Oğlum, oğlum manyak gözükmüyor bile ya.
Yarak gözüküyor. Bu ne?
Dostum sen şimdi bir de yakın profil çek lan.
Ben video alayım şu anda ya. Sen ne yapacaksın?
Vedat çek.
Eser giy çık bakayım bir.
Tamam. Üç, üç toprak.
Üç sakın bütün mü?
Şöyle şöyle.
Hadi beyler. Hadi gel gidelim. En azından şu şey yolunu da gündüz akşam güzel.
Çok güzel denizi var ya.
Onur. Fotoğraf çek. Telefonumla.
Videoyu çeksem. Videoyu alıyorum videoya.
Buranın fotoğrafı çek.
Dur o buradan çekeyim o. Oraya kadar geleyim de durdurayım. Hem şu deniz kaplumbağası üreme sahası. Bu alana motorlu araçla girmek ve kum atmak yasaktır falan. Almak yasaktır yazsın görsünler.
Karette karetta.
Ve eser.
Ve eser değil. Ve fotoğraf değil.
Ve ben. Çevir beni. Çekiyor şu an.
Sen beni böyle aldın mı?
Çevreye saygılı olun. Adamın kafasını bozmayın. Tamam.
Oğlum senin, oğlum senin <laughs> karnın bozuk. <laughs> Çok çiğ kokuyor. Al.
Bacaklarınızı kırarım. Esendetten duymayın.
Hadi hadi.